Cumhurbaşkanı seçilme yaşı en az kaçtır? 40. Tekli işlenen suçlarda yakalanan ve tutuklanan kişi hakim önüne en geç ne kadar sürede çıkarılır? 48 saat. Toplu olarak işlenen suçlarda yakalanan ve tutuklanan kişi hakim önüne en geç ne kadar sürede çıkarılır? 4 gün. Gizli oy ilkesi ilk kez hangi anayasa benimsendi? 1876 Kanuni Esası. Kayyumu atayan mahkeme kimdir? Sulh Hukuk Mahkemesi. Devletin tahvil, bono gibi senetlerle iç borçlanmaya gitmesine ne denir? Mali istikraz. Hukuk devleti ilkesi ilk kez hangi anayasada yer verilmiştir? 1961. Hakkında soruşturma açılmasına karar verilen Cumhurbaşkanı seçim kararı alabilir mi? Seçim kararı alamaz. Sağır ve dilsizlerde ceza ehliyeti başlangıcı için kaç yaşın doldurulması gerekir? 15. Belediye başkanını geçici görevden alan kimdir? İçişleri Bakanlığı. TBMM'nin kendi çalışmalarını kendi iç tüzüğüyle düzenlemesine ne denir? Yöntemsel bağımsızlık ilkesi. Yüksek Seçim Kurulu üyelerini kim seçer? Danıştay ve Yargıtay. Yeni Cumhurbaşkanı seçilinceye kadar Cumhurbaşkanlığını kim vekalet eder? Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Yüce Divan Başkanı kimdir? Anayasa Mahkemesi Başkanıdır. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri kaç yıl görev yapar? 3 yıl. Yargıtay Başkanını kim seçer? Yargıtay Genel Kurulu. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri nasıl düzenlenmiştir? Kanunla. Bir yerde belediye kurulabilmesi için nüfus en az kaç olmalıdır? 5000. 2010 değişiklikleri ile adalet hizmetleri, savcıların araştırma, inceleme ve soruşturma işlemlerini yapan kimdir? HSK Kurul müfettişleri. Herhangi bir örf ve adet kuralının, bir örf ve adet hukuku kuralı düzeyine ulaşabilmesi için gerekli olan hukuki unsur nedir? Devlet gücü ile desteklenmesi. İl Genel Meclisi Başkanını kim seçer? İl Genel Meclisi üyeleri. Türkiye Cumhuriyeti'nde serbest piyasa kuralları çerçevesinde özel ve kamu kuruluş firmaları arasındaki uyuşmazlıklara bakmak, piyasadaki tekelleşmeleri önlemek hangi kurumun görevidir? Rekabet Kurumu. Köy muhtarını, köy ihtiyar heyetini seçen kimdir? Köy derneği. Genel sınırlandırma sebepleri ne zaman kaldırılmıştır? 2001 değişikliği. Köyde isteğe bağlı işleri zorunlu hale getiren kimdir? Köy derneği.
1982 Anayasasına göre, hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Anayasamızda yer alan bu hüküm neyi gerçekleştirmeye yöneliktir? Yargı bağımsızlığını. Devletin kurucu unsurları nelerdir? Toprak parçası, insan topluluğu, iktidar. Bir iş ve faaliyetlerin yapılmasına kamu kuruluşlarınca izin verilmesi karşılığında talep edilen bedele ne denir? Resim. Adli ve idari yargı hakim ve savcılardan meslekte kalmaları uygun görülmeyenler hakkında karar verme yetkisi kime aittir? HSK. Milletvekili seçimlerinde aday olabilmek için eğitim düzeyi en az ne olmalıdır? İlkokul mezunu. Bir kimsenin kendisine veya başkasına zarar verebileceğinden irade dışı açıklamasına ne denir? İkrah, korkutma. Bir idari işlemin unsurlarından herhangi birinde oluşan hukuka aykırılık nasıl giderilir? İptal. Türkçenin resmi dil olduğunu belirten ilk anayasa nedir? Kanun-i Esasi. Meclis yorumlarına tek yer veren anayasa nedir? 1924. İzinsiz ve mazeretsiz göreve bir ayda kaç gün gelmezse memurluktan çekilmiş sayılır? 10 gün. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması hangi ilkeye aykırı olamaz? Temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın ancak kanunla sınırlandırılır. Sınırlama, anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzenine, laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülülük ilkesine aykırı olamaz.
İl Özel İdaresi'nin karar organı kimdir? İl Genel Meclisi. 1839'da kabul edilen Tanzimat Fermanı'na göre mahkemeler açık olacak, hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacaktı. Tanzimat Fermanı'nın getirdiği bu yenilik hangi alanda şeffaflaşmayı sağlamaya yöneliktir? Adalet. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinde toplu sözleşme sırasındaki uyuşmazlıklara kim bakar? Kamu Görevlileri Hakem Kurulu. İşçiler ve işveren arasında yapılan toplu iş sözleşmesinde çıkan uyuşmazlıklara kim bakar? Yüksek Hakem Kurulu. Kamu Baş Denetçisi'nin görev süresi ne kadardır? 4 yıl. Küçük ve kısıtlıların haklarının korunması amacını taşıyan kamu hizmeti niteliğine sahip özel hukuk kuramına ne denir? Vesayet. Cumhurbaşkanı makamı boşalması durumunda kaç gün içinde seçime gidilir? 45 gün. Genelkurmay Başkanını kim atar? Cumhurbaşkanı. Anayasa Mahkemesi Başkanını kim seçer? Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu kendi üyeleri. Cumhurbaşkanı seçilince TBMM üyeliği varsa üyeliği düşer mi? Düşer. 1982 Anayasasına göre yeni bir ilin kurulması hangi kurumun alacağı kararla gerçekleşir? TBMM. TBMM tatil veya ara vermede iken ülke anı bir saldırıya uğrarsa silahlı kuvvetlerin kullanılmasına kim karar verebilir?
Cumhurbaşkanı. Uluslararası antlaşmaları onaylayan kimdir? Cumhurbaşkanı. Kaç yaşına girenler askere alınır? 21.